Bir gün Miran okuldan dönerken yolda titreyen bir yavru kedi gördü. Kedi açtı, korkmuştu. Diğer çocuklar hiç aldırmadan geçip gittiler. Ama Miran durdu, eğildi, göz göze geldi. Çantasındaki sandviçi çıkardı, kedinin önüne koydu. Sonra bir kutu buldu, içine bez serip kediyi yerleştirdi. Tam o anda kedinin üstüne yumuşak bir ışık düştü. Işık kalbinden Miran'a doğru uzandı. İçinden bir ses duydu. Merhamet, kalbin ışığıdır. Paylaşan kalp parlamaya başlar. O günden sonra Miran, sokaktaki hayvanlara daha dikkat etmeye başladı. Arkadaşlarını da bu konuda yüreklendirdi. Birlikte mama getirdiler, minik yuvalar yaptılar. O gece Miran, rüyasında merdivenin bir basamağında duran bir kalp gördü. Kalpten ışıklar yayılıyor, basamakları aydınlatıyordu. Bir ses şöyle dedi: Merhamet eden merhamet bulur. Kalbi ışıkla atan göğe daha yakın olur.